Selam, hoş geldin. Bu videoda insanları bıktıran insan tiplerini konuşacağız. Hadi başlayalım. Senin en çok bıktığın tip hangisi bilmiyorum ama benim en çok bıktığım tip sahte arkadaşlar. Bu tipler sadece işi düştüğü zaman seni ararlar. Başkalarıyla konuştuğu zamanlar senin dedikodunu yaparlar. Belki arkandan makineli tüfek gibi iftira yağdırırlar. Arkandan dediği şeylerin onda dokuzu yalandır. Peki bu sahte arkadaşlığı nasıl anlayacağız? Öncelikle seninle ne zaman konuştuğuna dikkat et. Yani seninle sadece mutlu olduğu zamanlarda konuşuyorsa ya da bir nedeni yokken ve sen üzgünken yanında değilse o sahte arkadaştır. Ha peki bir insan her üzgün olduğunuzda sizin yanınızda olabilir mi? Tabii ki hayır. O destek olması gerektiğini düşündüğün insanın daha büyük bir sorunu olabilir. Yalnız ben en iyisi bu arkadaşlık konusu başka bir video çekeyim. Çok uzattım. Geçelim. Bu tip gereksiz olan her şeyi merak edip sorar. Bu tiple beraber olduğun zaman kendi sorgu odasında gibi hissedersin. Ne kadar oha bu da sorulmaz ama diyeceğin soru varsa hepsine yapışıp ne kadar aa çok mantıklı dediğin soru varsa kaçarlar. Neyse bize diğerine kaçalım. Bunu uzatmaya gerek yok. Çok da boş konuşan insanlar. Bak ne yaparsan yap bu tipi asla güldüremezsin. Bu tipleri ekranda gördüğün iki kişi de izletsen yine gülmezler. Bu konuyla ilgili bir anımı anlatayım. Bir arkadaşım hiç gülmeyen birini güldürmek için kızı gıdıkladı. Kız arkadaşıma dönüp dedi ki ben gıdıklanmıyorum. Ya ben tribin kendisinden bile nefret ederken bu tipler ayrı ve gereksizler. Yine yaşadığım bir olayı anlatayım. Ben birine çok güzel olmuşsun dedim. Kız dönüp dedi ki ha normalde güzel değilim yani. Sonra mı? Sonra 2 saat trip attı, ne olacak?
Video fazla uzun olmasın diye diğer insan tiplerini videoya koymadım. Bu yüzden bıktıran insanlar 2 diye bir video çekeceğim. Fakat video çekme tarihimi daha belirlemedim. Sen eğer istersen o videoda seni bıktıran insan tiplerini yorumlar kısmında bana söyleyebilirsin. Bugünlük benden bu kadar. YouTube klişelerimizi söyleyip videomu bitirelim. Eğer bu videoyu beğendiysen like atabilir, abone olabilir ve bildirim tuşuna basıp tümünü işaretleyebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşürüz.